Her şey Temmuz 1980'inde 11 yaşındaki bir çocuk olan David Glatzel'in yaşadığı korkunç bir deneyimle başladı. O gece David birdenbire çığlık atarak uyanmıştı. Gözleri korkudan fal taşı gibi açılmış, bedeni titriyordu. Gördüğü şeyin ne olduğunu tarif ettiğinde kimse inanamamıştı. David onu uykuda ziyaret eden bir adamdan bahsediyordu ama bu adam bildiğimiz insanlardan değildi. İri siyah gözleri, sivri kulakları, keskin dişleri ve toynakları olan korkunç bir varlık vardı. Çocuk herkese varlığın gerçekten orada olduğunu iddia ediyordu. David canavarı uyanıkken de görmeye başladı. O korkunç varlığı sandalyenin üzerinde gören tek kişi oydu ve varlık her an onun yanında gibi hissediliyor. Ailesi David'in üzerindeki garip çiziklerin ve morlukların bir açıklamasını bulamıyordu. Her şey daha da kötüye gitmeye başlamıştı.